Bisikletsiz Çocuk Kalmasın projesi kapsamında mahalledeki maddi durumu iyi olmayan aileleri belirleyen Menteşeoğlu Mahallesi Muhtarı Ramazan Küçük, hayırseverlerden ve çocukları büyüyen ailelerden kullanmadıkları bisikletleri topladı. Tamir edilen 15 bisiklet, muhtarlık ofisi önünde düzenlenen törenle sahiplerine teslim edildi. Kurban Bayramı öncesi bisiklet sevinci yaşayan çocuklar bisikletleriyle tur attılar. Menteşeoğlu Mahallesi 1. Azası Nuran Kaşlı yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Ben Nuran Kaşlı, Menteşeoğlu Mahalle Muhtarlığı'nda birinci azayım.
Evet. Bisiklet projesi nasıl ortaya çıktı?
Nasıl ortaya çıktı? Bir tane yardıma muhtaç bir çocuğumuzun bizden gelip bisiklet istemesiyle başladı. Biz de bu kampanyayı büyütmeye karar verdik. Bazı hayırsever vatandaşlara Facebook'tan olsun, WhatsApp'tan olsun bildiri yayınlayıp atıl durumdaki bisikletleri alıp tadilatını yaptırıp mahallemiz muhtarlığı adına gariban çocuklara dağıtmak amacıyla ilk birinci kampanyamızda 20 adet bisiklet toplayıp tadilatını yaptırıp teslim edildi. Bugün ikincisini yapmaktayız. Çok mutluyuz Menteşeoğlu Muhtarlığı adına.
Bugün kaç bisiklet?
Bugün de 15 adet bisiklet tadilatını yaptırıp bayram öncesi olması daha bir güzel oldu. Yani her şey gülen yüzlü çocuklarımız için.
Bisikletin var.
Evet abi, ne olmuş?
Adın ne?
Kenan.
Soy isim?
Gündoğar.
Kenan, bayram öncesi bisiklet.
Evet abi.
Rengi nasıl? Beğendin mi?
Ah, abi ama gözüm şunda kaldı, yalan söylemiyorum.
Başkasında mı kaldı?
Evet.
<laughs> Ne yapacaksın?
Kime alasın var ya?
Hemen binecek misin?
Evet, ne yapayım abi?
Kazaya dikkat ama araçların arasında değil, değil mi?
Yok yok.
Evet. Seni tanıyalım. Hangisi senin bisiklet? Adın soyadın?
Dilan Özan.
Dilan. Ne yapacaksın şimdi? Binip hemen gidecek misin?
Evet, eğleneceğim.
Eğleneceksin. Bayramda bisiklet mi bineceksin? Bol bol.
Evet.